Bitirdin mi?
Brooke'la aranızdaki ilişkinin bittiğini söyleyene kadar gitmeyeceğim. Bunu söylediğini duymak istiyorum.
Bence gitsen iyi olacak.
Sen benimle gelmeden buradan gitmeyeceğim Thorne.
O hiçbir yere gelmiyor Eric.
Bak bu işe karışma sen. Sana o kadar kızgınım ki seni...
Baba sakın onunla böyle konuşmaya kalkma. Ona kötü davranmanızdan bıktım, usandım artık. Bir daha kimse bu eve gelip de onunla böyle konuşamayacak. Özellikle de sen. Bize yaşattığın onca şeyden sonra. Sana öyle... Çık git buradan. Yoksa pişman olacağım şeyler yapabilirim.
Özür dilerim Thorne ama mecburdum. Beni dinlemiyordun. Belki babanı dinlersin. Ah Tanrım. Anlaman için ne yapmam gerekiyor? Her şeyden vazgeçiyorsun. Her şey o kadar güzeldi ki. O kadar güzeldi ki. Ne? <laughs> Ne var?
<laughs> Baca temizleyicisine dönmüşsün.
<laughs> Bakayım.
Yok hayır, bir şeye dokunma sakın.
Ha, sahi mi?
<laughs> Evet.
Yani buraya dokunamaz mıyım?
Dur dur, yapma.
Ha?
Çok yaramazsın.
<laughs> Evet.
Dur yapma, hayır.
<laughs>
Hayır, çok yaramazsın.
Sen de çok şanslısın.
Hmm. Hmm. Evet öyleyim. Bana iyi geliyorsun.
Aldığın bir ilaç gibi mi iyi geliyorum sana?
<laughs> Hayır. Mesela bir tatil gibi. Hani insan kendini hayata kaptırır ya. Yapman gereken bir sürü şeye konsantre olursun. Ve sonra biri seni birkaç günlüğüne bu koşuşturmadan uzaklaştırır. Dağlara gidersin. Ve oraya gider gitmez kaslarının gevşediğini hissedersin ve rahatlarsın. Ve birden, evet işte buna ihtiyacım vardı dersin.
Ne yaptığını ve kim olduğunu bilirsin. İşte bana bunları hissettiriyorsun.
Bu bana söylediğin en güzel şeydi. Dağlar. Evet. Dağlar.
Tanrım, iyi ki aradın. Korkunç bir gündü.
Biliyorum. Thorne'un odasının önünden geçiyordum. Tartışmaları duydum.
Duydun mu? O ikisine inanabiliyor musun?
Taylor'lar için niye sana kızmıştı?
Niye olacak? Vicdan azabından. Bu konuda yardım etmelerini istedim ve reddettiler. O ikisi çok ukala ve bencil insanlar.
Tam olarak onlardan ne yapmalarını istedin?
Onlara Macy'ye yaptıkları yüzünden Thorne'la konuşmalarını istedim.
Thorne Macy'ye ne yapıyor ki?
Ondan boşanıyor. Macy çok üzgün. Yine içmeye başladı. Ama Taylor'lar hiç bu işe karışamaz. Hayır, onlar Bel Air'deki saray gibi evlerinde oturur, şirin çocuklarıyla kusursuz hayatlarını sürdürürler. O kadar işte. İkisinin sorunları olacağı günler gelecek. Olacaktır. Çok yakında. Onların da sorunları olacak.
Oh hayatım merhaba.
Dur, nereye gittiğini sanıyorsun?
Sadece alışverişe. Çıkacaktım.
Bunları Catherine yapabilir.
Hayır yapamaz çünkü çocuklarla birlikte parka gitti.
Daha iyi.
Neden?
Neden dersin? Neden dersin aşkım? Neden dersin? Sana bir daha sorayım. Neden dersin?
Şimdi mi?
Şimdi.
Siz ikiniz herkesi kandırabileceğinizi sanıyorsunuz değil mi?
Kimsenin kimseyi kandırmaya çalıştığı yok.
Thorne'la hak ettiğimiz şeyi istiyoruz Eric. Siz karışmasaydınız buna çok önce sahip olacaktık.
Belki de karışmasam daha iyiydi. O zaman bu iş çoktan bitmiş olurdu.
<laughs> Ne istediğimi bildiğime hala inanmıyorsun değil mi?
Thorne, senin istediğin Macy'ydi.
Burada durup bunu tartışacak değiliz. Brooke'la birlikte olacağız ve bunu engellemek için ne senin ne de başka birinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Sonuçları hiç umrunda değil değil mi? Ne annen, ne şirketimiz, bunların hiçbiri umrunda değil.
Üzgünüm ama artık bu söylediklerinle beni etkileyemeyeceksin.
Ama etkilese iyi olur. Çünkü bu olay duyulduğu zaman ailemiz ve şirketimiz paramparça olacak.
O zaman duyulsun. Sen de beni yaptıklarınla paramparça etmiştin. Sana bir şey söyleyeyim mi? Senin bana yaptıklarını asla ama asla kendi oğluma yapmayacağım. Sadece bana değil, Macy'ye yaptıklarını da unutma. Çünkü o zavallı kız senin Venedik'te düzenlediğin iğrenç oyun yüzünden tekrar içmeye başladı. Bir de buraya gelip beni tehdit ediyorsun. Etme. Çünkü bir işe yaramayacak.
Buraya seni tehdit etmeye gelmedim. Thorne, seni uyarmaya geldim. Burada neler yaşayacağını çok iyi biliyorum. Nasıl biteceğini de biliyorum. İnan bana bir gün bitecek ve sonu çok kötü olacak senin için.
Bence seni yeterince dinledik Eric. Bundan bıktım artık.
Biliyor musun, bu beni hiç şaşırtmadı Brooke. Bunları dinlemekten bıkmış olabilirsin. Çünkü hepsini daha önce de duymuştun. Hem de defalarca. Senin yardıma ihtiyacın var Brooke. Yeni bir Forrester'a değil. Thorne, Macy seni bekliyor. O hala senin karın. Bunun ona neler yapacağını iyice düşün. Ve ona saygılı ve onurlu davranman gerektiğini unutma. Bunu ona borçlusun. Kesinlikle borçlusun.
Bunu bana söylemene gerek var mı sanıyorsun? Saygı ve onur konusunda derse ihtiyacı olan sensin. Macy ile ben ilgilenirim. Ama şunu kafana iyice sok. Ondan boşanacağım. Belgeleri ona bu akşam vereceğim.
Bardakta ne vardı hayatım?
Hiçbir şey.
Hiç deme, içki içmişsin.
Niye içmeyeyim? Bugün dünden farklı değil ki.
Aa Macy, lütfen böyle konuşma. Durumu kontrol altına alman gerek. Bir şekilde başına gelenleri kabul etmeli. Bunun üstesinden gelmelisin. Bunun için geldim. Yardım etmek istiyorum.
Yardıma ihtiyacım yok anne. Kocama ihtiyacım var.
Thorne nerede?
Ben bilemiyorum. Belki babasıyla konuşuyordur.
Erik'le mi?
Evet, ona söyledim. Ona Thorne ve Brooke'la ilgili her şeyi anlattım.
İyi, Erik'in gerçeği bilmeye hakkı var.
Umarım yararı olur.
Ne yapıyorsun?
Dağdaki kulübeye gitmek istiyorum.
Kulübeye mi? Niye gideceksin?
Çünkü Thorne dağları hep çok sevmiştir. Onunla her şeyden, özellikle de Brooke'tan uzakta bir tek gece geçirirsem her şey düzelir diye düşünüyorum.
Hayatım yeter artık. Senin değmeyen bir adam için bu hale geldiğini görmek beni çok üzüyor.
Buna mecburum. Gitmem gerek.
Tatlım bir dakika, lütfen bir dakika bekle, lütfen, lütfen. Seninle biraz oturup konuşsak olmaz mı? Olanları konuşuruz. Gelecekte neler olabileceğini, Thorne'suz hayatta neler yapabileceğini konuşuruz. İkimizin bunları konuşması gerek.
Sorun da bu ya anne. Thorne olmadan hayatımın nasıl olacağını çok iyi biliyorum.
Senin işler nasıl gidiyor?
Daha iyi olamazdı aslında.
Sahi mi?
Keşke seninle paylaşabilseydim. Keşke herkese anlatabilseydim.
Hamile misin?
Bildiğim kadarıyla hayır.
Ha iyi. Hala bir şansın var demek.
Clark, sen iyi bir dostsun. Hatta şu andaki tek erkek dostumsun. Bunun bozulmasını istemem.
Yani artık Rich senin dostun değil mi?
Hayır, şu anda değil.
Ha. Morgan. O bir Forrester. Bunu sakın unutma. Onlarla ödeşmeyi çok isterdim. Tanrı biliyor ya, yıllarca bana az çektirmediler. Sana yaptıklarını hiç söylemiyorum.
Olanları bir bilsen Clark.
İçimden bir ses Stephanie ile ilgisi olduğunu söylüyor.
Bunu nasıl anladın?
Çok kolay. Senin gibi güzel, akıllı, yetenekli bir kadın Stephanie için tehlike demektir. Ha, dikkat et. Seni sırtından bıçaklar. Tabii daha önce yapmamışsın.
Yaptı.
Sana ne yaptı?
Yıllar önce bana zarar vermişti. Onun izlerini hiçbir zaman silemedim.
Üzüldüm. Umarım buraya ödeşmeye gelmemişsindir. Çünkü seni ezer geçer. Onun bunu defalarca yaptığını görmüştüm. Onu yenemezsin. Morgan, Stephanie'ye meydan okuma. Kaybedersin. Bunu görmek istemem.
Gerçekten önemsiyorsun, öyle değil mi?
Seni yok eder. Kraliçeye karşı savunma yoktur. Stephanie gibi insanlar adaletten de üstündür.
O zaman duyunca çok sevineceksin Clark. Bu kez, hatta belki ilk kez Stephanie layığını bulacak. Bunu da ona ben göstereceğim.
Tamam. Sana neler oluyor?
Nasıl yani?
Neyi kastettiğimi biliyorsun. Bu sana doyamıyorum hallerin.
Çok üzgünüm ama buna alışman gerekecek hayatım.
Yoksa bunun nedeni bir bebek daha istemen mi?
Hı?
3 tane var zaten. Bir tane daha fazladır.
Kesinlikle haklısın. Kesinlikle bir bebek daha istemiyorum.
İyi. Çünkü bundan sonra göreceğimiz tek bebek Morgan'ınki.
İstersen buna fazla güvenme aşkım.
Hamile değil mi dersin? Bence hamile. Aslında harika olur. Sabırsızlanıyorum. Bebeğe bakmasına yardım ederiz. Bence çok tatlı bir bebeği var.
Bak artık Morgan'dan bahsetmesek olur mu hayatım?
Neden?
Çünkü bizim mangal için hazırlanmamız gerekiyor. İşte o yüzden.
Biliyorum. Bunun için alışverişe gitmeye hazırlanmıştım. Acaba sen bana yine saldırmadan kalkıp giyinebilecek miyim dersin hayatım?
Aa, bilemiyorum ama elimden geleni yaparım.
Oo, sana bir şeyler oldu.
Seni çok seviyorum.
Stephanie layığını bulacak ha? Şüpheliyim.
Ben değilim.
Benimle paylaşmak istediğin bir şey var mı?
Hayır, henüz değil.
Umarım biliyorsundur. Bana söylediğin hiçbir şeyi bir başkasına söylemem.
Bana yemin etmen gerek Clark.
Morgan, seninle en büyük ortak noktamız Forrester'lara duyduğumuz nefret. Bir şey biliyorsan bu konuda kimseye tek kelime etmeyeceğim.
Ama bu Rich ve Taylor'la ilgili ve ben onlardan senin gibi nefret etmiyorum.
Buna saygı duyuyorum.
Bunu kesinlikle öğrenmemeliler.
Öğrenmezler. Asla söylemem.
Ama bunu biriyle paylaşmam gerek.
Morgan, sırlarımızı başkalarına söyleyerek dostluğumuzu tehlikeye atmam. Bunu bilmen gerekir hayatım. Bana güvenmen çok önemli. İlişkimize ne kadar değer verdiğimi anlatamam. Seni asla...
Ben Rich'le yattım.
Ne?
Rich'le ben birlikte olduk. Seviştik.
Jonathan, bunu anlıyorum ama bekleyemem. Boşanma belgelerinin yeni bir kopyasını hemen almam gerek. Çünkü bu akşam Macy'ye vereceğim. Bir gün daha beklemek istemiyorum Jonathan, tamam mı? Brooke'un evindeyim. Onları en kısa zamanda getirir misin lütfen? Teşekkür ederim. Belgeleri buraya getirecek.
Peki ya yine yırtarsa?
İzin vermem. Brooke, bu evlilik bitti. Macy bunu kabul etmek zorunda. Yoksa asla hayatına devam edemeyecek.
Ah, bunları yaşadığını görmek istemiyordum.
Biliyorum canım. Ama çok yakında bitecek.
Eric bütün aileyi ayağa kaldıracak. Stephanie'nin tepkisini tahmin edebiliyor musun?
Biliyor musun, bu hiç umurumda değil. Eğer onlar benim istediğim şeyi kabul edemiyorlarsa bu onların sorunu, benim değil. Tek istediğim sensin. Sadece seninle bir hayat istiyorum Brooke.
Alo?
Brooke, ben Macy. Thorne orada mı?
Evet.
Onu verir misin lütfen?
Macy arıyor.
Alo.
Orada olacağını biliyordum.
Sadece bir şey bekliyorum. Sonra eve geleceğim.
Şu anda evde değilim. Dağdaki kulübeye geldim Thorne.
Macy, yalnız mısın?
Evet.
Macy, oraya tek başına gittin ve içkilisin değil mi?
Thorne, lütfen buraya gelmeni istiyorum, tamam mı?
Tamam. Peki, orada kal, tamam mı? Bir yere gitme Macy. Ve lütfen sakın araba kullanma.
Buraya geliyor anne. Bu gece sadece benim olacak. Sadece benim. Son kez. Son.